Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya şöyle başlayayım. Bayağı soranlar olmuş. Bayağı bir süre videolara cevap veremedim. Birkaç kendi kişisel sorunlarımdan dolayı. Yani yağmur falan da yağıyordu. Videoda çekemedim o ara. Arkadaşlar motorumdan ilk aldığımda çok memnundum. Motorum şu an tam 3000'de. 2700 kilometrede ortalama işte 2700 civarında. Motorumun şu kısmında sorun oluştu. Şöyle göstereyim. Bakın şurada odaklayayım size. Oksijen sensörü var burada. Şu. O bölümünde, o parçada motor yolda bir anda giderken egzoz patlak gibi ses çıkartmaya başladı. Egzoz falan patlatmaya başladı. Devirden falan düştü motor. Neyse, motorumuzu yaptırdık. Götürdük servise, dedik yapılması lazım. Adamlar dedi ki bizde anahtar yok. Dedim bu motor dedim sizden başkası dedim dokunmadı. Ben dedim bu motoru da sıfır aldım. Peşin parayla aldım ben bu motoru bir de. Kart falan da çektirmedim. Dedim motorumun sorunu giderilmesi lazım. Motorda Kura motordan aldım İstanbul Başakşehir'den. Neyse tamam dediler. Ben dedim video falan çekiyorum dedim motorla yani. Ben bunu dedim beyan ederim videoda. O halde tamam dediler. Motorun alt kapağı mı üst kapağı mı ne değişmiş galiba. Yalama olmuş bir de takarken artık. Motoru yaptıktan sonra benim motorum 115 speed'i, top speed 115 yapan, çok rahatlıkla yapan motoru 100'ü zor bulabiliyorum ya motorda. Çok düşük devir oldu. Rampada çekmeme falan başladı motorda. Bilmiyorum diğer Rosa 50'lerde de aynı mı? Sizde de aynıysa beyan edebilirsiniz.